Uygun fiyat, güvenilir hizmet, Minecraft Premium sitesi olan.
Playground.net arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bunu daha önceki videolarda tanıtmıştık zaten. Uzun ve kısa tanıtımını yapmıştık.
Evet arkadaşlar, bu siteye çok güzel düzenlemeler ve güncellemeler geldi.
Aynen öyle. Şimdi hesapları kısaca tanıtalım.
Yani arkadaşlar 2 demir hesap 2 lira 90 kuruş.
Altın hesap 8.80.
Elmas hesap 55 TL.
Optifine Cape'de 42 TL. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Demir hesap, altın hesap, Optifine Cape için geçerli olan kodumuz.
Mavi koltuk kodu.
Aynen öyle. Elmas hesap içinde elmas kodunu kullanarak %13 indirim kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bir elmas hesabı tıklayalım bir.
Aynen, zaten şu an elmas hesaplarda büyük bir indirim var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, şöyle zaten burada da müşteri şeyleri var arkadaşlar. Yani 5 yıldız almış. Şöyle bir sepete ekleyip kodumuzu kullanalım. Elmas kodu bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Diğer ürünlerde ise mavi koltuk kodu var.
Aynen öyle.
Çok büyük bir indirim var bu arada arkadaşlar.
Şuradan kuponu kullan dediğimizde 47 liraya siz elmas hesap, her şey değişen size ait hesap alamıyorsunuz arkadaşlar.
47 lira oluyor arkadaşlar. Aynen.
Gerçekten büyük bir indirim olmuş.
Bu arkadaşlar diğer özellikleri de 7/24 canlı destek var.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, sitenin açıklama kısmında linki ve indirim kuponlarının kodlarını yazacağız arkadaşlar. Şimdi videoya selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kaan.
Geçelim. Ben Sabahattin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün arkadaşlar Bedwars'ta her öldüğümüzde 10 FPS'imiz düşüyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Şu an FPS'imiz 130'da, yani burada daha düşük ama yani
Aynen arkadaşlar, yani lobide 300'e falan çıkar gibi.
aynen öyle, ama biz 130'a ayarladık.
Ya arkadaşlar şöyle her öldüğümüzde Bedwars gireceğiz değil mi?
Tekli. Aynen, Bedwars her öldüğümüzde arkadaşlar 10 FPS 4 ya da 5-6 tur yaparız arkadaşlar. Uzun olsun ki FPS'i bir onlara görelim, 20'leri görelim arkadaşlar.
Aynen. Zaten videomuz kısa oluyor artık. Bir yükseltelim.
Aynen öyle.
Çok uzatmadan geçelim mi sence?
Yani aynen, şimdi hemen oyuna.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayız. 100 FPS'ten başlıyoruz arkadaşlar şu anda.
Bu arkadaşlar çok sıkıntı tekli. Direkt ölebiliriz yani.
Aynen öyle, ya da öldürebiliriz arkadaşlar. Şu olayı hemen kısaca tekrar anlatayım arkadaşlar. 60'a kadar her öldüğümüzde onar onar. Sonra 60'tan sonra da azaltacağız arkadaşlar.
Beşer beşer. Bu arkadaşlar bu videoya 250 like bekliyoruz.
Aynen öyle, bir coşturun arkadaşlar bu videoda. Yani güzel bir video konusu gibi geldi bana nedense arkadaşlar.
Aynen güzel. Ya ne yapalım acaba?
Herkes yaşıyor şu an.
Direkt dalayım mı?
Şu an bence bir bak sağına soluna, onlar sana dalıyor olabilir çünkü.
Bu arada arkadaşlar yatağı kapladım şu an. Ama adam geliyor.
Aynen, sana geliyor adam herhalde. Evet bakalım, adam üstte pusu kuruyor herhalde yüksek ihtimalle. Bana öyle geldi çünkü.
Değil mi?
Aynen, bir tane tam sende bu adam yüksek ihtimalle.
Bir de blok alayım biraz. Adam şu an güya taktik ediyor kendi aklınca.
Adam yukarıda şu an yüksek ihtimalle.
TNT bırakırsam bitebiliriz direkt.
Aynen öyle, adam yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Atla şuna be. Şu an arkadaşlar atlamıyor ama ben böyleler kanser oluyorum ya. Onunkini mi kırsam gidip?
Bakalım hadi denesene be.
Deneyeyim mi?
Dene.
Ama öyle de bilir. Gideyim mi? Adam zaten kıramayabilir bunu.
Git bence. Burada durma bence.
Bana olur.
Adamın git karşısına böyle yüzüne bak. Gelsene diye bir davete çağır onu. Düelloya çağır.
Gel. Gelsene.
Geldi.
Gelsene.
Ve aldı.
Öldü.
Aldım ama adam nasıl uçurdu beni o kadar?
Uçurdu. Adam uçurdu. FPS'imizi 10 düşürüyoruz arkadaşlar. Şimdi 90'a çekelim.
Aynen hemen düşürelim, adam gelebilir çünkü. Şöyle arkadaşlar 90 yapalım.
Aynen öyle, 90 FPS'e devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu arada adam beni uçurdu yani, bir de bronz şeyi vardı. Herhalde bir şey açmış reis.
Ama şimdi bence sen ona gitmelisin, yoksa o seni rahat bırakmayacak gibi.
Ya sen benim taktiğimi bilmiyorsun herhalde. Şöyle blokları çak.
Çaktık hocam.
Ben hiç kılıç almayacağım. Yani onu aldım da.
Çaldı.
Bir TNT, bir altın, bir altın daha.
Bir altın, bir coşuş.
Bir tanesini yiyeyim.
Coşuş geldi.
Bir tanesi kalsın.
Tamam, adamın yaptığı yol var zaten. Direkt oradan gidebilirsin.
Ama üstten gelse adamı kestim bu arada. Adam öldü mü ya?
Kırmızı yaşıyor. Yatağı da açık arkadaşlar. Adam nereye gitti acaba? Adam herhalde base'e kasılıyor. Şimdi Sebahattin yatağı kıracak. Yatağı kırdı. Adam yok.
Adam benimkini kırmış.
Adam da seninkini mi kırdı?
Yok, mor kırmış benimkini.
Arkadaşlar adam seninkini, birileri birbirinizi kırdınız işte arkadaşlar.
Mor da yok.
Bir yere bir yerlere gitmişsiniz. Kırılmış. Son 5 kişi kaldı. Birinin yatağı
Oo, altın kılıcım varmış, haberim yok.
altın değil o. Demir lütfen.
Demir.
Şimdi bakalım adamlar nerede? Kırmızı bak gidiyor.
Oo, aynen kırmızı almış beni.
Kırmızıya git bence ya. Saldır. Çok uzun part olmasın.
Aslında aynen saldıracağım. Şuradan biraz daha 40 yapayım da şey alayım. Tabi gitmediyse.
Ay, ateş topu tamamdır. Şimdi ölür diyenler öldü.
Uy!
Efsane sniper geldi arkadaşlar.
Bu arada fena aldım.
Efsane sniper'dı gerçekten.
Ama ben bir şu bu kırık, herkes kırık. Ben bir ortaya gideyim.
Aynen, bir ortaya git bence de.
Kırmızının yolundan. Ya da şu elmasa mı gideyim? Oradan yol yaparım.
Yani direkt ortaya git, 3 kişi kaldı. Bu el win alırsan efsane olur zaten.
Aynen. Şu an güzel gidiyoruz yani en azından.
Aynen öyle arkadaşlar.
Ben yavaş yol yapayım, strese girmeyeyim.
Ve bir kere öldün yani. 10 FPS düştü.
<coughs> Aynen.
O da çok bir şey değil zaten.
Buradan atlayamam.
Atlanmaz atlanmaz.
Ama o sniper'cı fenaydı.
O sniper iyiydi arkadaşlar gerçekten.
Şu an ölmek istemem, yatağımda 10 tane var.
Onu.
Ben bir base'den alayım mı gideyim ya?
Sen bilirsin hocam bak. O adam orada gidiyor saldırmaya. Sen de gidip.
Aynen, onlar bir savaşsın, ben çünkü kendimi yükseltmem lazım arkadaşlar.
Tamamdır.
Çünkü zırhım bile yok şu an.
O zaman sadece şimdi sen base'e git, savaş alanını videoya koyalım ki çok sıkıcı olmasın arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi olaya bayağı güçlendirdi. İki zırh yükseltmesi, bir tane de keskin kılıç bastıktan sonra arkadaşlar ortaya doğru
Turuncuyu gördüm, oradan ona gideceğim ama arkadan vurursa işim bitti.
sıkıntı. Sıkıntı arkadaşlar. FPS'e 80'e düşüyor.
Aynen, FPS bir de 90 iken de 80'e düşebiliyor arkadaşlar. O da...
Aynen öyle, yeşil sol taraftaydı diye gördüm. Evet, turuncu orada. Turuncu mu? Turuncu çok iyi vuruyor. Onu alırsa kazanabilir ama adam çok iyi rekt attı ve oyunu da kazanıyor arkadaşlar.
Abi ya. Şöyle 80'e düşürelim değil mi?
80'e düşür ve sıradaki parta.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci partimize beraberiz arkadaşlar. Bu sefer Kaan oynuyor.
Aynen öyle, abi değil arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ya isim olarak belirtelim diye şu an 80 FPS'iz.
Ne oluyor? Aynen, Sebahattin iyi bence performans götürdü.
Bence de iyi, o sniper'cığım iyiydi.
Aynen, iki kere öldü ve arkadaşlar bir de yani adamı da aldı. Yani öyle söyleyeyim. Adam da aldı hatta.
Senin planın ne şu an?
Benim planım Saldırmak hocam.
Yatağı kaplamayacak mısın hiç?
Yatağı kaplayacağım. Sonra saldırmaya direkt.
Ya benim taktiğim yani. Özentisin ufak.
Ufak özentiyim. Onda hiç yalan yok arkadaşlar. Şimdi
79 FPS, 80 FPS.
gidiyor. Aslında daha yüksekti ama arkadaşlar ekran kartı güncellemesi var. Onu güncellemedik daha. Onu güncelleyince daha da.
Şöyle bir bakalım. Bu arada arkadaşlar hızlı yol yapmayı öğreniyoruz ama daha çözemedik o işi.
Şimdi sarı bana gelmeyi planladı. Ben de ona göre bir şurayı bir turlayayım arkadaşlar.
TNT al bence. Taktik vereyim.
TNT mi?
Aynen.
Tamam hadi TNT'yi aldık.
Adam atınca uçuyor zaten. Bir de savurma çubuğu da işler arada bir.
Ya o pahalı ama biraz şu an.
Ya 5 altın.
Bütçe yok o kadar.
Ya aynen o şu an yok ama.
Onu da zaten.
Bu arkadaşlar yakında çok iyi fikirler var aklımızda. Bir 2-3 haftaya ayarlarız onları.
Aynen öyle arkadaşlar. Şöyle hemen sarı zaten yolunu yapmış. Hemen ona doğru gideyim arkadaşlar.
Sarı düşmüş herhalde yaparken.
Olabilir olabilir. <coughs> Şöyle.
Çok güzel yaptı ama adam üstten yaptığı için taktik yaptı.
Oha! Ne oluyor arkadaşlar? Adam.
Ya çok yanlış yere düştü TNT bence.
Aynen arkadaşlar, adam direkt üste doğru çıktı. Bana geliyorsa çok büyük sıkıntı.
Git şey topla.
Yok gelmiyor. Hemen toplayıp şey yapmam blok.
TNT al, altın elma al. Ben de taktik için bilgili olduğum için ondan.
Çok çok. Aa ben demir kılıç almışım zaten. Adam geldi şu an arkadaşlar burada.
Adam atlayacak ve TNT bırakacak gibi. Sen de üste çık bari. Aynen TNT var elinde. Çok sıkıntı. Ya yatağa.
Yatağı açıldı. Adamı aldım bari.
Aa niye?
Şimdi ben de adama gidiyorum direkt.
Bu arada sen bir kere öldün, FPS'i düşürmeyi unuttuk.
Evet arkadaşlar hemen oyun esni. Öldük. Ha doğru arkadaşlar, hemen 70'e çektik FPS'imizi ve bayağı da
Yatağa kap... Aa, yatak gitmiş ya.
yatak gitti arkadaşlar artık. Daha savunmatif oynayacağız. Savunma yapacağız arkadaşlar.
Bu arkadaşlar savaş alanları daha fazla koyacağız. Daha eğlenceli olacak.
Aynen öyle. Şimdi geldi adam ve FPS çok düşük.
Oo, adam geldi ve kasmalar başladı.
Çok iyi vurdum.
Oo.
Çok iyiydi bu. İyi rekt attım bu arada.
İyiydi, bir kill geldi. Ölsen FPS ölecekti çünkü.
Aynen öyle, FPS cidden ölecekti. Ben de adama gideceğim şimdi. O hak etti biraz. Şöyle TNT.
Evet, seni bitirmeden o bırakmaz. Senin gitmen lazım.
Aynen öyle. Şöyle hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Direkt aynı arkadaşlar. TNT'yi attım ben. Attığımda zıpladım yani.
Adam geldi bu arada, çok sıkıntı. Bakalım ne olacak. Ve ölüş anı 60 FPS.
Ve arkadaşlar 60 FPS'e düştük. Evet arkadaşlar şimdi ben öldüğüm için arkadaşlar bir FPS'i 60'a çektik. 60'tan sonra da 5-5 düşüreceğimizi söylemiştik arkadaşlar.
Hızlı bitti. Ya 10-10 düşürürüz istiyorsan. Bir tur oynayacağımız için.
Aynen arkadaşlar birer tur daha oynayacağız yani toplamda 4 part olacak. Şimdi arkadaşlar bir dahaki parta.
Geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi 3. partla karşınızdayız. Bu sefer de turuncu olmuşuz arkadaşlar. Dediğimiz gibi FPS'i düşürdük bayağı. 104 kere öldük toplam.
Aynen benim şey taktiğim arkadaşlar. Direkt de alacağım aslında ama yine ben kille kaplayayım ya. Sıkıntıyı almayayım.
Yani sen bilirsin kafana göre diyelim hocam.
<coughs> TNT benim işim zaten.
Yani ben de fena oynamadım aslında da yatağıma adam TNT'si 5 tane şey vurdu yani, öyle saçma arkadaşlar.
12 demire şunu hemen kaplayalım arkadaşlar. Çok kasıyor arkadaşlar burada.
Geldi bilerek mi?
FPS'ten dolayı çözemedik ya da.
FPS'ten dolayı şu anda 60 FPS olduğu için.
Aynen, çünkü FPS 60'a düştü. Ben 3 defa alsam 40'a 30'a düşecek.
Aynen öyle. Aynen arkadaşlar, 30'da da zor bayağı oynanacak. 4 part oynayacağız bu arada. Şimdi savurma mı diyorsun?
Savurma mı alsam ya? Bir deneyelim savurmayı.
Dene, tamam dene. Savurmayı bir dene istersen.
Yani sıkıntılı olabilir savurma aslında. Adam geliyor mu?
Evet, şimdi benim oynadığım map gelmiş arkadaşlar. Adam direkt saldırmaya geliyor gibi 60 FPS'te.
Çok kasıyor ya.
Arkadaşlar yani belki bazılarınızın 60'tan yukarı falan çıkmıyordur ama yani biz bu videoyu çekiyoruz yani öylesine çekiyoruz yani.
Aynen.
Şey olarak algılamayın yani, yanlış olarak algılamayın, adam üstten geliyor sana.
O adam geliyor.
Senin bloğun az.
Çok kastığı için adam güya üstüme atlayacak. Savurmayla uçuracağım bak, atlasın bir. Göreceksin, savurmayla uçacak o şimdi.
Adam ne yapıyor arkadaşlar, göke çıktı ya.
Çok cıvıttı.
Atlasa ölecek zaten direkt.
Onu da uçurdum, ben de öldüm.
Ve FPS 50'ye düşüyor arkadaşlar. Ay, 55'e düşüyor arkadaşlar. Şimdi hemen onu ayarla istersen.
Evet, hızlı ayarlayalım, adam gelecek gibi. Şu 50'ye düşürdük arkadaşlar.
55 hocam.
55 mi?
55.
Onunla uğraşalım mı?
Uğraş uğraş 50 arkadaşlar, düşmesin o kadar da. Tamamdır, 55 ayarladık arkadaşlar. Şimdi direkt saldır bence adama.
Şöyle 10 tane var. Çok güzel oldu bu.
Aynen, bayağı şey toplamışsın.
Bir TNT alsak. Bir de kılıç al. Savurma alayım bir daha ben.
Sen bilirsin hocam.
Çok savurmacıyım biliyor musun?
Hiç ben taktik vermiyorum zaten.
Ben veriyordum ama sen verme, öyle olsun.
Yani sonra
Böyle verince gıcık oluyorum, evet. Gerek yok hiç.
hiç demeyeyim ben. Gerek yok arkadaşlar taktiğe falan.
Şu an bir karıştı ortalık. Ya bu deli ya.
Ciddi arkadaşlar, nerede?
Çıkma oğlum ya.
Oradan atlasın, sen direkt kaç atlayınca bence. Senin kafan atlarsa kaç, yere düşünce ölecek zaten arkadaşlar. Bakın.
Ama bu cıvıttı yine.
Aha, o şeyin üstüne çıkıyor.
Çok sinir oluyorum arkadaşlar böyle olanlara. Vallahi.
Bir an sen ona gitmen yok mu alttan alttan?
Bu fena oynuyor. Çok cıvıttı bu. Sinir oluyorum arkadaşlar. Uçurayım onu. Şu kılıca dönelim. 4 can. 0 can ya. Kırdı yatağımı.
0 can ve FPS 50'ye düşecek. Bence şu an direkt saldırmaya oyna. 50'ye düştü ve yatağı da kırıldı arkadaşlar. Seva.
Bu sıkıntı oldu şimdi ya.
Aynen. Bence sen de ona saldırmaya git. Çok uzun bir video olmasın bence.
Aynen. Savurma beni bitirdi ya.
Evet, savunma biraz mantıksız mı taktikti hocam?
Aslında mantıklı da hani.
Yoksa?
Kılıcın olacaksa alacaksın.
Aynen, adam yüksek ihtimal pusu mu? Pusu kuruyor ama öldü. Oha, hile!
Hile ama ya.
Arkadaşlar adam hile.
Abi bu ne ya?
Abi adam sıfır can.
Vurulmuyor.
Niye ölmedi?
Ne bileyim.
Neyse arkadaşlar, şimdi son partımız 4. parta geçelim.
Bu arada şimdi arkadaşlar hep şeye düşeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle, hemen.
Çok az şu an. Video ayarlarından şöyle 45.
45.
Bu son tur büyük ihtimalle zaten değil mi?
Aynen, bu son tur arkadaşlar. Bakalım FPS'i en çok kaça düşüreceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir dahaki parta geçelim.
Şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki parttayız.
aynen öyle. Şimdi arkadaşlar son partımızda hep F5'e basarken buna basıyoruz ama sıkıntı yok. 45 arkadaşlar, bayağı değişik.
Ama bakalım oynayabileceğiz mi arkadaşlar?
Yo, çok sıkıntı 45. Adamı sıfır canla aldım. O neydi ya?
Adam bence hileydi. 2 kere 0 can nasıl bırakıyoruz arkadaşlar adamı yani? O biraz sanki bir sıkıntıları vardı adamın.
Makro açmış reis.
Reis makro değil yani, hile bulmuş herhalde. Ölmeme hilesi.
Aynen. Yani işe yarıyor ama ya.
Aynen öyle. Blokları da.
Bir savurma alsana, uçurursun adamları belki.
Yok yok, savunma hiç benlik değil arkadaşlar.
Ama çok heyecanlı oluyor savurmada. Savurmada adam üstüne atlarız, çok işe yarıyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar, herhalde öyle bir değiş.
Pembe geliyor yavaş yolda. Pembe ya, yani biraz kötü oynuyor gibi. Ama biz de o kadar iyi değiliz. Bak gaza geldin. Bir FPS daha düşüyor.
Şurayı. Arkadaşlar saçma bir ölüş gerçekleşti. Ya hızlı yol yapmaya çalışıyordum. Hemen 40'a çekelim FPS'imizi.
Çok düştü arkadaşlar. 30'a düşerse zaten.
Aynen öyle. Direkt biteceğiz gibi artık.
Şu an yani arada bir kasıyordu. Şimdi direkt kasmaya başladı arkadaşlar.
Aynen öyle. Şöyle hemen eşyayı aldık. Bir tane de şunu aldık mı? Adam geldi mi bize ya?
<coughs> Yok, yavaş yapıyor.
Yo, adam geri çekilmiş arkadaşlar. Herhalde o da düştü. Yüksek ihtimalle. Şimdi 10 yapıp direkt adam şunu da 4 yaptım mı TNT artı taş kılıçla gideceğim adam arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şunu 3'e şunu 4'e koyduk. Altın elmamızı yedik. Yavaş yol yapacağım. Riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın 2 tane yol yapabilmişim hızlı yol yapacağım diye.
Ben biraz çözdüm hızlı yolu ama yine korkuyorum arkadaşlar.
Yani riske atmayalım çünkü 35'te düşürmeyelim hiç arkadaşlar FPS'i.
Yani 39'a düşüyor arada bir de.
Aynen öyle. O neden düşüyor anlamadım.
Ama çok sıkıcı arkadaşlar yavaş yol.
Oo, adam ne yapmış arkadaşlar?
Ne yapmış?
Adam bayağı güçlendirmiş o zımbırtısını.
Ha şey ama TNT ile iyi olur. Direkt patlar.
TNT patlatır mı?
Şimdi arkadaşlar pembe de TNT'yi bırakıp atlamazsa iş onda.
Şimdi bıraktım.
Aha yatak gitti adamın. Ve ölüş de gerçekleşti. Asıl amaç ölmemek aslında ama.
Evet, 35'e düştü arkadaşlar FPS. Neyse ben de öldüm en azından. Adam direkt bize gelip kesebilir çünkü artık FPS'leri sınırlarını zorladık arkadaşlar. 35 FPS falan bayağı düşürdük.
Aynen. Düşünsene 20'ye düşüyor.
Butterfly gerçekleşiyor mu? Çok iyi. Az daha FPS gidiyordu arkadaşlar 30'a. Evet arkadaşlar, şimdi adı pembeyi bitirmeye gidiyorum. Güya gelmiş bana saldırmaya arkadaşlar. Hemen aklını alayım ben.
Pembe elenmiş zaten.
Pembe elenmiş mi?
Evet.
Oo, o zaman arkadaşlar mor. Mor elenmemiş. Mora yolumu yapıyorum arkadaşlar hemen. Çünkü biraz...
Bu arada FPS arkadaşlar çok düştü.
Aynen öyle. Mor bu arada birinin yatağını kırmış. Hemen şuradan bir...
Win geldi o zaman.
Win geldi mi diyorsun? Arkadaşlar şimdi şuradan hemen demir kılıcı aldık. Zırh alamıyoruz şu anlık. Şunu biraz 40 yaptık mı?
Bu arada çok heyecanlısın herhalde.
Yani orta düzey diyelim arkadaşlar. 35 FPS'te oynuyoruz.
Bayağı heyecanlı gibi.
Bakalım şimdi şuradan zırh aldık. Adama gidiyoruz. Mora gideceğiz arkadaşlar. Aha, mor değil mavi bize geliyor. Arkadaşlar.
Mavi. Mor elenmiş zaten.
Aha, mavi mora erimiş bize geliyor.
Bir tek turuncu ve sarı kaldı.
Çılgın.
Turuncu zaten biziz. Sarı kaldı.
Aynen öyle.
Mavinin yatağa gitti. Tamam, mavi de elendi herhalde.
Bay bay.
<coughs> Mavi elmas zırh bir de.
Mavi de elendi ve bir tek sarıyla birebir kaldık. Direkt sarı ortaya gitmek istiyorum ben arkadaşlar.
Sarı.
Zümrütüm de var. Bir tane görünmezlik alayım bir tane şuradan hemen.
Görünmezlik mi hız mı? Görünmezlik mi? Ama içmezsin şimdi.
Görünmezlik hocam.
Bir yol yap öyle iç.
Görünmezliği aldık arkadaşlar. Şunu hemen şöyle koyduk. Şimdi hemen yolumuzu yapalım. Sarının yatağını kırmaya gidelim arkadaşlar. Şimdi buraları keselim. Şimdi ortaya yolumuzu yapıyoruz. Evet.
Şimdi arkadaşlar sarı önde geldi.
Arkadaşlar çok saçma bir içiş gerçekleşti ama adam bize geliyor.
Evet.
Gördüm onu. FPS'i düşürmeden oynamak istiyorum şu an. Ama düşüreyim hemen. Video ayarları, yatağımız kırıldı.
30. Adam gelmiş.
Adam kaçıyor şu an.
Düştü adam herhalde.
Yok, adam şuradan geliyor arkadaşlar hemen.
Ama iksir içmen saçmaydı bence.
Evet, orada biraz gaza geldim. O biraz saçmaydı.
Turuncunun yatağı da gitmiş yani.
Neyse arkadaşlar, yine ikinci olacağız en kötü.
Şu an çok sıkıntı.
Adam orada bekliyor. Ne yapıyorsa orada. Sağ ol kankam. Gel buraya. Kafama atla artık.
Zırhın çok kötü ama. Adamın 10 canı kaldı. FPS ölük durumda. Ve bu turda gidiyor arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu turda bitiyor. Şimdi kapanış.
Yani 20 FPS'i düşüyor arkadaşlar.
Aynen öyle, 25 FPS'te oynayacaktık en kötü arkadaşlar.
25.
Neyse, bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Gayet uzun bir video oldu bence.
Aynen, like'ları da gömçürün.
Aynen öyle arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuzdan bu kadar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.